Baba, ben geldim. Hay böyle işe. Lan daha yeni bir ton para verdim bunlara. Çok özür dilerim babacığım. Böyle mezarının başını küfretmem hiç hoş olmadı. Yani sanki sana küfrediyormuşum gibi. Ama işte biliyorsun, baba terbiyesi almayınca böyle şeyler olabiliyor. Kusuruma bakmazsın artık. Neyse, ben bunları konuşmaya gelmedim zaten. Sana çok güzel bir haberim var. Seni oğlunla buluşturuyorum. Ama ben değilim. O Oğuz Saylan'la. Bak. Ali Asaf'ınla. Mutlu musun? Bak artık hep beraber olacaksınız. Sonsuza dek yan yana.
Olmuş mu abi istediğin gibi?
Olmuş olmuş. İstediğimden daha iyi olmuş. Ha, yalnız aman diyeyim hiç kirlenmesinler, tamam? Tertemiz olsun hep. Çünkü rahmetliler biraz titizdi de. Yani hem babam hem abim.
Emrin olur abim.
Al bakalım.
Sağ olun abi. Tekrar başınız sağ olsun abi.
Eyvallah.